Vatan Mahallesi ile ilgili sorunlarınız var mı? Ya da sosyal yaşam nasıl gidiyor? Memnun musunuz hayatınızdan?
Ya Vatan Mahallesi'nde şöyle bir durum var. En büyük sorun uyuşturucudur. Burada yani hükümet yetkililerimiz de bunu çok iyi biliyor. Uyuşturucu gençlerimiz uyuşturucu adı altında e, yani gidiyorlar. Gencecik çocuklar bakıyorum. E, çocuğun yaşı da on altı on yedi, ağzında sigara var. Tabii operasyonlar yapılıyor. Bu operasyonlarla beraber biraz temizlenmeye başladı ama yine de daha da etkili olması lazım. Gençlerimizi uyarmamız lazım. E, buralara bir evet spor e, salonları falan açılmamız lazım. Gençleri bir sosyal ortama sokmamız lazım. Daha böyle geniş çaplı etkinlikler falan kurmamız lazım yani. Yani sorun bu. Tek sorun gençlerimiz yani. Gençlerimiz gitgide uyuşturucuya daha çok bulaşıyor. Daha da genişletiliyor. Bu uyuşturucunun yani bir çözüm bulunması lazım. Hükümet yetkililerinin buna bir çözüm bulması lazım. Daha da geniş kapsamlı e, etkinlikler yapması lazım. Yani düşüncem budur benim. Bir sosyal ortamın oluşturulması lazım. Bir sosyal etkinlik, sosyal tesislerin kurulması lazım. Gençlerin e, sorunlarını dinlenmesi lazım. Yani hükümet yetkililerinin bir an önce bence e, daha da geniş çaplı bir denetim yapması lazım benim görüşüm. Bir asgari ücretle geçinebiliyoruz ama geçinemiyoruz gibi. Sınırda kalıyoruz yani. Çok altında kalıyoruz. Zar zor boğazımızdan falan kesip ya doğru dürüst bir et yemiyoruz yani şahsen söyleyeyim. Eskisi gibi değil yani hiçbir şey.
Ekonomiye bağlıyorsunuz.
Aynen ekonomiye bağlıyorum. Yani işte Vatan Mahallesi'nin sorunu da dediğim gibi daha çok spor alanında, sosyal alanında gençlerin sorununun e, dinlenmesi lazım. Yani benim görüşüm budur.
Çalışarak yani yetişemediğinizi açıklıyorsunuz.
Aynen çalışarak hiçbir şeye yetişemiyoruz. Yani zar zor yetişiyoruz diyebilirim. Çünkü bir sosyal hayatımız yok. Onu ben söyleyeyim. Sosyal hayat yok. Mecburen hafta sonu da çalışmak zorunda kalıyoruz. E, Çünkü geçim olmuyor mesai falan derken. E, şu an Gaziantep'te de büyük bir ihtimal benim görüşüm şu an artık e, fuar açılmaya başladı. Yeni yeni işler açılmaya başlıyor ama yine de eskisi gibi değil. Çevremin değişmesini istiyorum tabii ki. Daha güzel olmasını, daha iyi hizmet olmasını istiyorum şahsen.